Toros Dağları'nın eteklerinde bir yörük kasabasındaki insanların acı tatlı ve sürükleyici hikayesini konu alan Zembilli'nin ekran yolculuğu sürerken biz de karakterlerin hikayelerine ortak olmaya devam ediyoruz. Nuran'ın Kadir'le ani evliliği Zembilli'de konuşulurken durumdan en rahatsız olan kişilerden biri de Nuran'ın babası Refik. Ruhi Sarı'ya kızlarının Refik'in hayatındaki etkisini sorarak başlamak istiyoruz.
Refik'in bütün hikayedeki gidişatını kızları belirliyor zaten. Kızlarının yolculuğunda, serüveninde o da onların peşinde ve onların kendi bakış açısına göre hata yapmamalarının üzerine koşuyor ama hem komik anları çok fazla oluyor hem de tabii bir kız babası dramı yaşıyor.
Ben ne zaman sizden kulak kestim de sen bu rezaleti, bu utancı yaşattın bana. Ben bunu mu hak ettim ya?
Baba ne olur deme öyle.
Sus! Bundan böyle benim evime adım atmayacaksın kızım. Adımı anmayacaksın. Benim için artık yoksun.
Refik'in karısı Nuran ve Gülnur'un annesi Marziye rolünde Handan Yıldırım var.
Marziye köyün nispeten biraz daha zengin bir kadını ve bunun farkında. O yüzden de bunu belli etmeyi seven, minicik böyle bir kibri olan, laf sokmayı seven, biraz böyle yukarıdan bakmayı seven bir kadın.
Ah güzel kızım. <laughs> Bahtı kara yazısı kara kızım. Ak gününde böyle karalar içinde mi görecektim ben seni? Allah işledim de bana bunu reva gördü.
Anne.
Kadir'in Nuran'ı kaçırma şokuna en tepkili isimlerden biri de genç adamın babası Bekir. Murat Akkoyunlu karakterin oğluyla arasındaki ilişkiye dikkat çekiyor.
Benim Kadir'le olan baba oğul ilişkisinde birazcık gergin durumlarımız var. Tam olarak babalık durumumu galiba Kadir'e yansıtamıyorum. Yani sevecen bir baba değil, birazcık daha oğluna hoyrat davranan bir baba.
Şuna bak ya. Kaç yaşına geldi daha kaşık kullanmayı becerleyemiyor.
Bekir sus.
Ne sus ya? Öğrensin bilsin bu kız da. Kime kaçtığını öğrensin görsün. Nasıl bir adam olduğunu. Buna da adam denirse. Kıçında donun yok, başında boynuzun yok. Bir de tuttun kız kaçırıp getirdin eve. O kadar masraf ettik bir de. Nasıl ödeyeceksin o kadar borcu ha? Senin bu rahatlığın yemin ederim beni kalpten hükmederek getirecek.
Bekir!
Ne?
Şebnem Doğruer'in hayat verdiği Anne Rahime baba profilinin aksine sevgi dolu ve kucaklayan bir kadın.
Tipik anne, kasabalı annesi. Etrafına sürekli yardım etmeyi seven, dostlarının iyi gününde de kötü gününde de yanında olmayı çok seven, Kendi dertlerinden çok galiba çevresinin dertleriyle daha çok üzülen bir karakter. Tontoş bir anne. <laughs>
Düğününüz olalı neredeyse 15 gün oldu. El öpmeye gitmeniz lazım. E olmaz ki böyle. Ha? El alem ne der?
Gitmem ben el öpmeye falan anne. Hele Refik emmiye hiç gitmem. Vura yazdı ya beni. Ne yapayım, gideyim elini öpeyim diye teşekkür mü edeyim?
Teyzengillere de gideceksin, komşulara da gideceksin. El öpmeyle dudak aşınmaz. Sen var kapısına git. Bırak kovarsa o kovmuş olsun.
Nuran'ın evlerine damdan düşer bir şekilde gelin gelmesine en büyük tepkiyi veren kişi Kadir'in kız kardeşi Selvi. Genç kız yakın arkadaşı Gülnur yerine Nuran'ın abiyle evlenmiş olmasını bir türlü kabullenemiyor.
Size söyleyebileceğim ilk şey sanırım sivri dilli oluşu. Kendisi bıçak gibi bir dile sahip. Yani eğer ki onu kızdırırsanız ya da sevdiklerini üzerseniz sizin kalbinizi nasıl kıracağını çok iyi bilen zeki bir kız. Yani Allah kimseyi Selvi'nin diline düşürmesin bence. O kadar hatta kalp kırabiliyor istediği zaman. Ama bunu böyle çok kötü bir yerden, hani kötülük yapmak amaçlı yapmıyor. Aslında sevdiklerini ve kendini korumak için bir zırh oluşturmuş gibi geliyor bana. O yüzden Selvi çok korumacı. Yani şöyle söyleyebilirim, ilk baktığınız zaman kötüymüş gibi gelebilir ama herkes hayatında Selvi gibi bir dost ister bence. Onu böyle koşulsuz koruyabilecek.
Kız sende azıcık gurur varsa girmezsin. Şimdi döner gidersin. Sen bilmiyor musun? Gülnur benim en yakın arkadaşım. Hatta abimle de arasını ben yaptım. Yani sana diyeceğim, sakın alışma. Sen bu evde çok kalmayacaksın.
Zembilli'de her koşulda Kadir'e destek veren isimler de var.
İshak isminin anlamı zaten gülümseyen, gülümseten kişi. Hikayede Kadir'le olan bir dostluğu var. Devrem diyorlar zaten birbirlerine ve askerde tanışıyorlar ve oradan bir yoldaşlık, böyle bir yol arkadaşlığı başlıyor. Birbirlerine tutunup bir şeyler yapmaya çalışıyorlar hayat içerisinde.
Devrem, Allah'ın izniyle öderiz inşallah. Sen hiç merak etme. Bu borç yiğidin kamçısı.
Devrem benim.
Adem'in babasına hayat veren Hilmi Özçelik'in yanındayız. Halis, oğlu Adem'in ardında duran destekleyici bir baba ama onun da geçmişinde bıraktığı büyük acıları var.
Eski bir pehlivan ama bir kaybı var. Pehlivanlığı bırakmış ve o konuda da büyük bir üzüntüsü var. Kendisini suçlu olarak görüyor. Biraz böyle içe dönük bir karakter.
Oğlum gel bir şeyler ye işe gitmeden.
Dükkanda yerim anne ben.
Annem niye böyle yapıyorsun? Gel otur oğlum hadi.
Ya bırak gitsinler. Ne ısrar edip duruyorsun?
Yeter artık ha bu yaptığın. Ne yaptı bu çocuk sana?
Ya kaç yıl geçti aradan artık. Ya bırak şu huylarını.
Münevver oğlunu kaybetmiş acılı bir anne. Başarılı oyuncu Elif Çakman'a oğlu Murat'ın kaybından sonra Münevver'in nelerin beklediğini sormak istiyoruz.
O geçiş benim için de biraz sert. Tabii ki bir anne olarak evlat kaybetmek çok empati biraz yapabildiğim bir konu. Münevver biraz daha hüzünlü ve hayata kırgın bakan bir anne olacak bence.
Münevver'in Fidan'la ilişkisi hakkında neler söylersiniz?
Bence Murat'tan sonra o da evriliyor olabilir. Belki kızına daha çok düşeceğini düşünüyorum ben de. Belki daha anlayışlı olabileceğini düşünüyorum.
İyi çocuktur Adem. Allah için kötü bir şeyini ne gördüm ne de duydum. Murad'ım da çok severdi.
Oğlunuz olursa adını Murat koyun demiş.
Murad'ımın vasiyetiyse elimizi çabuk tutalım o vakit. Oğlumun mürvetini göremedim. Bari seninkini göreyim.